Evet arkadaşlar, araca antifriz koymayıp suda kullanırsanız başına gelecek olan şey, su kanalları, oyukları görüyorsunuz. Burada. Bu benim aracım. Yeni almıştım. Bile bile lades dedim. Antifriz koydum. İçine su kullanmış. Önceki sahibi suyla kullanmış aracı. Suyla kullandığınız zaman aracınızın başına bu gelir. Kanalları gösteriyorum. Su kanalları. Çürümüş, oyulmuş. Bakın. Görüyor musunuz? Şu kısmı. Yani torna da kurtarmıyor bunu. Üst kapak bu durumda. Bakın görüyor musunuz? Bu üst kapak suda kullanılmış. Antifriz maalesef kullanılmamış. Motor yetmiş bin kilometre önce yapılmış. Muhtemelen üst kapak e, bir işlem görmemiş, olduğu gibi takılmış tahminen. Yani yetmiş bin kilometrede zannetmiyorum suyla kullanıldığında böyle olacağını ama olabilir de. Tamamen bu işte. Aracımız egzostan köpürtme yapıyordu, köpüklenme. Aynı zamanda egzostan beyaz duman atıyordu. Siz siz olun, suda kullanmayın aracınızı. Aracın durumu bu. Pistonlara suyu basmış. Ustamız Ramazan.
Bekle temizlendikten sonra çeker atar. Unutur.
Tut İsa şuradan. doksan derece yapacağız. doksana gelince haber ver.